Gittiğinde çocuğunun yüzüne bakamıyor, kızının, oğlunun yüzüne bakamıyor. Bu bakımdan çok önemli hususları anlatıyor. Bunları can kulağıyla dinleyiniz lütfen. Dinliyorsunuz. Çatı. Siz sayın, ben, ben size bakarak niye bana cevap veriyorsunuz savcı bey?
Sayın, Sayın Ekrem.
Benim istediğim herkese bakarım.
Savcı Bey, Savcı Bey.
Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir ön yargı yani? Savcı böyle ön yargılı olur mu?
Ek, ek, Ekrem Bey.
Bakmak yasak mı sayın hakim?
Ekrem Bey bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Sayın hakim bakmak yasak mı?
Duruş.
Bir dakika, sayın hakim bakmak yasak mı?
Avukat, avukatlar, avukatlarımız bir saniye. Bir saniye.
Size bakmak yasak mı sayın hakim üye? Size bakmak yasak mı sayın üye?
Bir saniye. Ekrem Bey devam edebilirsiniz.
Hayır, hayır, bakmak yasak mı soruyorum.
Devam edebilirsiniz Ekrem Bey.
Lütfen cevap verir misiniz sayın hakimim? Bakmak yasak mı savcı beye?
Ekrem Bey devam edebilirsiniz.
Ben yargılanıp yargılanmadığıma karar vereceğim sayın hakimim. Bakmak yasak mı?
Ekrem Bey devam edebilirsiniz.
Sayın hakimim, hakim olarak soruyorum. Benim savcı beye bakmak yasak mı? Sayın hakimim bakmak yasak mı? Yasaksa bakmayacağım. Yasaksa bakmayacağım.
Gere, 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 gerekli, gerekli ikazı yapıyorum.
Sayın üyelere yasaksa bakmayacağım.
Eğer seyircilerden tekrardan böyle bir e, tepki gelirse salonu boşaltacağız.
Sayın hakim, Sayın hakim, istirham ederim, istirham ederim lütfen.
Salonu boşaltacağız. Ekrem Bey beyanlarınıza devam edin.
Tamam, devam edeceğim, devam edeceğim sayın hakimim.
Beyanlarınıza devam edin.
Sadece tek bir cevap istirham ediyorum sayın hakimim. Savcı beye bakmam yasaksa ben gerçekten bakmayacağım, sadece size bakacağım.
Ekrem Bey devam edin beyanlarınıza. Devam edin.
Peki, peki cevabımı aldım. Cevabımı aldım. Bakmaya meraklı değilim. Şimdi gittiğinde çocuğunun yüzüne bakamıyor, kızının, oğlunun yüzüne bakamıyor. Bu bakımdan çok önemli hususları anlatıyor. Bunları can kulağıyla dinleyiniz lütfen. Dinliyorsunuz. Çatı. Siz sayın, ben, ben size bakarak niye bana cevap veriyorsunuz savcı bey?
Sayın, Sayın Ekrem.
Benim istediğim herkese bakarım.
Savcı Bey, Savcı Bey.
Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir ön yargı yani? Savcı böyle ön yargılı olur mu?
Ek, ek, Ekrem Bey.
Bakmak yasak mı sayın hakim?
Ekrem Bey bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Sayın hakim bakmak yasak mı?
Duruş.
Bir dakika, sayın hakim bakmak yasak mı?
Avukat, avukatlar, avukatlarımız bir saniye. Bir saniye.
Size bakmak yasak mı sayın hakim üye? Size bakmak yasak mı sayın üye?
Bir saniye. Ekrem Bey devam edebilirsiniz.
Hayır, hayır, bakmak yasak mı soruyorum.
Devam edebilirsiniz Ekrem Bey.
Lütfen cevap verir misiniz sayın hakimim? Bakmak yasak mı savcı beye?
Ekrem Bey devam edebilirsiniz.
Ben yargılanıp yargılanmadığıma karar vereceğim sayın hakimim. Bakmak yasak mı?
Ekrem Bey devam edebilirsiniz.
Sayın hakimim, hakim olarak soruyorum. Benim savcı beye bakmak yasak mı?
Bakmam yasak mı? Sayın hakim, bakmam yasak mı? Yasaksa bakmayacağım. Yasaksa bakmayacağım.
Gerek, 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 gerekli, gerekli ikazı yapıyorum.
Sayın üyeleri, yasaksa bakmayacağım.
Eğer seyircilerden tekrardan böyle bir e, tepki gelirse salonu boşaltacağız.
Sayın hakim, Sayın hakim, istirham ederim, istirham ederim lütfen.
Salonu boşaltacağız. Ekrem Bey, beyanlarınıza devam edin.
Tamam, devam edeceğim, devam edeceğim Sayın Hakimim.
Beyanlarınıza devam edin.
Sadece tek bir cevap istirham ediyorum Sayın Hakimim. Savcı Bey'e bakmam yasaksa ben gerçekten bakmayacağım, sadece size bakacağım.
Ekrem Bey, devam edin beyanlarınıza. Devam edin.
Peki, peki cevabımı aldım. Cevabımı aldım. Bakmaya meraklı değilim. Şimdi